Nasıl yapayım işte? <laughs> Peki hadi. Kapat orayı.
Küpün kulpunu bulduk da arkadaşlar.
Burada bu hiçbir bok değil ama ben karıdan korkma mecbur yapıyorum başka.
Evet Şaban abi.
Patımız Flash marka.
Evet flash marka.
Evet, 7 beygir gücünde.
7B evet. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığım bir işi yapacağım. Bugün patpatla çift süreceğim. İnşallah ilk defa olacak. Bakalım Şaban abi burada, Mürsel amcam burada, Mesut var. Garajımızdayız. Şaban abinin traktörünün ufak tefek böyle macun yerleri vardı. Oralara macunluyorduk.
Yeni cam yaptırdık.
Ve şimdi bizim bahçeye doğru iniyorum. Traktörle sürmüştüm arkadaşlar. Şimdi tekrar üstünden fasulye dikecekmiş annemler. Onun için tekrar sürmemiz gerekiyor. Bakalım başladık. Haydi bismillah. Evet, Şaban abi de buradaymış. Şaban abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Abi nasılsın?
İyi çok şükür, sen nasılsın?
İyi abi, ne olsun.
Devam.
Abi Ramazan'ın bitmesine 9 gün kaldı.
Evet.
Ne söylemek istersin?
Ne söyleyeyim, bayram geliyor.
Evet.
Yasak da yok artık.
Evet.
Güreş eğlencemiz var.
Evet.
Bayramın birincisi, ikincisi, üçüncüsü günü.
Evet. Herkesi davet ederiz.
Evet.
Samsun Canik.
Aynen. Eğlencemiz var.
Bu arada Mürsel amcam devam ediyor.
Orayı traktörle sürdük. Biraz sert oldu. Fasulye dikecekler.
Evet.
Patpat da yeniden yumuşatıyoruz.
Pat pat devam ediyor böyle.
Tavuklar mısırları yiyor.
Abi mısırlarımız bitmiş mi? Baktın mı hiç?
Bakmadım, bakacağız şimdi.
Tarlamız ufak, evimizin arkasında. Köyümüz yeşillendi. Köyümüzdeyiz. İnşallah sesimiz güzel çıkar. Bir de dahili bir mikrofon almamız lazım. Evet abi. Her videomuzda arkadaşlar seni görüyor.
Evet.
Her videomuzda varsın abi.
Çok teşekkür ederim.
Artık sen de Ford şapkamı da taktım bu arada.
Aynen.
Artık sen de bizim kanalımızın üyelerinden birisisin. Mürsel amcam yoğun bir şekilde devam ediyor.
Aynen öyle.
Senin traktörde ufak tefek böyle şey boya atıkları vardı.
Evet. Aynen.
Onları macunladık.
Kurumasını bekliyoruz. Zımpara yapacağız.
Zımpara yapacağız. Ondan sonra akşam Kazım kardeşimizin yanına gideceğiz. Bir videomuzda hocamız var.
İftar yapacağız.
İftar yapacağız onunla da. Allah izin verirse. Yarın da bit pazarındayız. Onunla ilgili bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Bu arada Mürsel amcamın yanına da gidelim. Ve teknik özelliklerinden, ondan sonra patpatın çift sürümünden bununla alakalı bilgileri alalım arkadaşlar.
Aynen.
Evet Mürsel amca.
Evet.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Çift koşuyoruz.
Evet, bizim bahçemizi sürüyorsun.
Evet.
Patpatımızın özelliklerinden kendinden bahseder misin?
Evet edelim. Pat Flash marka.
Evet, Flash marka.
Evet. 7 beygir gücünde.
7B, evet.
3 vites var.
3 vites var.
3 ileri bir geri.
Evet.
3 seri.
3 seri.
Önleri normal. Viteslerimizi değiştiriyoruz. Ona göre tarlamızı sürüp gidiyoruz.
Tarlamızın durumuna göre viteste gidiyoruz değil mi?
Aynen aynen aynen.
Tavuklarımız da, horozum bu arada benim.
Evet.
Horozum Johnny.
Durum bundan ibaret.
Mısırları topluyor.
Evet.
Mısırlarımız da çillenmeye başlamış
Havanın da sıcak olduğu
Değil mi?
arkadaşlar.
için hava çok sıcak bugün.
Evet.
Ramazan bir de oruç da tutuyoruz.
Evet, oruçluyuz. O yüzden böyle şey takmak zorunda kaldık.
Evet. Anladım.
Koruyucu izleyicilerimiz kusura bakmasınlar.
Aynen öyle.
Herkese iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet. Devam edelim. Evet Şaban abi. Mürsel amcam sürüme devam ederken bize tarlamızın analizini yapar mısın?
Aynen.
Tarlamızın durumundan, özelliklerinden bahsediyordu.
Tarlamız şu anda tam kıvamında. Sürülmeye şey yani sürülüyor çok güzel. Sert de değil. Fazla yumuşak da değil.
Evet.
Tam sürülmeye şey yani sürülüyor çok güzel. Mursel amca sürüyor. Mısırlarımız çillenmeye başlamış. Önceden ekildi burası. Sonradan fasulye dikmek için yeniden sürülüyor ama mısırlarımız biter yani.
Değil mi abi?
Evet.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Bu arada babam burada. Babamın yanına doğru da gidelim. Bu tarlaya kemiri de dağıttık. Evet.
Ne diyorsun sen?
Baba merhaba.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi.
Ne demek istersin kanalımızdaki izleyicilerimize?
Burada bu hiçbir bok değil ama ben karıdan korkuma mecbur yapıyorum başka.
<laughs> Ya baba ya. Sonra
Yani sonra söyle. Yardım alım yardım alım ikisi birbirinden çıkacak işte böyle.
he, devam yani.
Evet. Yok buna 15 milyar verenin aklını sikeyim bana sorarsan.
Öyle ya.
Ne işe yarıyor değil mi?
Ne olacak amına koyayım? 30 çuval un alırsın, 3 sene yersin.
Doğru.
Ne bir ekmeğe uğraşacak amına koyayım? Durum öyle. Ama karının dırdırından kurtulmak için mecbur. Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, patlatı aldım. Şimdi ben sürmeyi deneyeceğim. Nasıl gidiyoruz?
Evet. Orayı çalıyorsun, devam.
Hangi?
Burayı elleme, bura. Güzel, güzel.
Ha, oğlum.
Ne olur?
Gidiyor mu? Gidiyor.
<laughs>
Ne olur?
Ha tamam, okey.
Fazla çekme, çekme.
Oğlum bu ne?
Çekme, çekme.
Devam, devam.
Kaldı ya.
Oğlum gitmiyor bu.
Gider, gider. Arkaya kaldı. Hafif hafif kaldı.
Bu kendi gidiyor zannediyor herhalde bunu ya.
Öyle gelmedi mi de? Kaldı, kaldı, hafif hafif.
Özgür kardeşim, motor gibi değil bu, traktör değil bu.
Abi.
Traktör değil bu, traktör değil.
Bu ne abi?
Aferin, aferin. Bu iş gücü de çekeyim.
Kaldı, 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 kaldı. Nasıl kaldı?
Çok gidiyor o zaman Mürsel amca.
Sonra böyle, böyle temizliyorsun yani. Doldu da
Oğlum bu yavaş bırakmıyor. Bu yol baskını var bunda.
Devam ki. Mursel abi yapabiliyor mu?
Yapıyor, alışacaksa yapamazsa da yani.
Aynen alışacak.
Öyle ha. Zaten bundan da yani bir saat yapamazsa.
Abi.
Yoruldun mu Özgür?
Bu adam öldürür abi, bu ne ya?
<laughs> Traktör gibi değil değil mi?
Oruçlu oruçlu abi, traktörde en azından oturuyorum. Götümün üstüne de affedersin.
Aynen, bu zor.
Yaktı beni, kavurdu ya. Gitti alışla Mesut. Ben sürdüm bak.
Ben yapamadıysam ben nasıl yapacağım?
1,5 dönüm sürdüm oğlum, sen de sür.
Yukarı aşağı şurası abi. Yani.
Aşağı doğru gelmiyor ki baba.
Bura açıldı tarafa tez gidiyor la pat patla. Ama güzel oldu ha, ben sana diyeyim.
Pat pat. Yarım saate bitir patpat burayı şimdi.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
Patpat biraz yorucu ama
Sen de sürsene.
Özgür kardeşim. Ben ameliyatlıyım kardeşim. Ben fıtık ameliyatı oldum. 15 tane dikiş var bende.
15 tane dikiş var da mahvolduk ya.
Ya böyle oturuyorum çayırda.
Bugün var ya iftarı böyle tam iftar gibi bekleriz. Çamur abi tarla ya. Biraz da sürsün ıslandı.
Lan annene at annene.
Atarız ya.
Vallahi. Adam tam usta olmuş ha.
Erdoğan dayı çok güzel sürüyor var ya burayı.
Ali de Yılmaz yani.
Av tavukları kovalayalım ya. Evet horozum Johnny.
Johnny.
Evet.
Yiyeceğiz onu.
Ne zaman abi?
En kısa zamanda muhtar satacağım onu.
Evet. Horozumuz çok büyük.
Ben de diyorum yiyelim.
Kocaman arkamızda şu an. Mürsel amcam çok güzel çift sürüyor arkadaşlar. Gerçekten bu işin erbaplarından birisi diyebiliriz. Bizim işimiz bu işler değil ya. Soğuk ayrı dert, sıcak ayrı dert. Bu ne abi Ramazan Ramazan.
Ramazan'da yatacağım.
Çok zengin olmamız lazım abi.
Dudaklarım kurudu baksana.
Sorma ya.
<laughs>
Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, Şaban abi patpatın başında. Evet Şaban abi.
Bak gel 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 bak.
Çok var.
Küpün kulpunu bulduk ya arkadaşlar.
Küpte hemen ileride küpte.
İçeride.
Şu ileride. Yani istikamet orayı gösteriyor yani.
Evet arkadaşlar buralar. Bu esasen küpün kulpu.
Evet, evet.
Görünüyor değil mi?
Araya çok yanaştı.
Arkadaşlar buralar eski ne köyüydü?
Bura Rum, evet.
Eski Rumların köylerinden burası.
Rum yerleşim köyleri.
Rum yerleşim yerleri.
Evet.
Rumların eski taş duvarlarına bizim büyüklerimiz zamanında şey yapmış, evlerini yapmışlar. O yüzden böyle tarihi eser kalıntılar çıkabiliyor.
Abi.
Evet abi.
Yoruldum ya. Bir daha ameliyat olacağım ben.
Ekmedik bir daha.
Daha ekmeğe gerek yok.
Vallahi.
Patladı.
Esas mı?
Gel gel dikeyim ben.
Bağırsaklar çıktı ama.
Ben dikerim.
Neydi şimdi?
O patlak yeri.
Ha.
<laughs>
Dondurmacı gelmiş. Şimdi var ya Ramazan olmasa da.
Bana ısmarlasana da dondurma.
Eylül çekmesin, kıyamet kopar Eylül.
Dondurma ısmarlayalım sana abi.
Siz de bakarsınız bana.
Ha, dondurmacı orada.
Hani?
Ne güzel oldu. Bize bu oraya fasulye dikilmiş Şaban. Oraya fasulye dikin diyorlar bize.
Çok güzel oldu ya.
Ekelim dedik biz babaanne.
Çok güzel o.
Niye kızıyor bize?
He?
Mürsel amca sen başıma gelelim. Evet arkadaşlar tarlamızın sonuna doğru yaklaştık.
Evet. Şu an bitirmek üzereyiz ama acayip de susadık.
Evet.
Ramazan nedeniyle bizi bunalttı biraz. Ama işin de sonuna geldik yani.
Aynen öyle. Şaban abiden Allah razı olsun. Ameliyatla ameliyatla aldı eli işine. Evet şu anda çiftimizi bitirdik.
Yorulduk tabii ki.
Yorulduk. Şu anda. Anam çaktı. Zımpara yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar yoklama macunu çekeceğiz. Ondan sonra işlemlerimize devam edeceğiz.
Nene, ne haber
Bizden bu kadar. Kısa bir video oldu ama sizleri seviyorum. Evet abi gel. Kanalımızı beğenip abone olup bol bol yorum yapmayı unutmayın.
Aynen, bizleri beğenin. Çalışıyoruz, çift sürdük. Ramazan Ramazan yorulduk. Baksana çocuğun Allah'a şaşmış. <laughs> Bunları şimdi zımparalayacağız.
Mahvolduk ya. Aynen.
Boya alacağız, boyayacağız. Bu akşam bir işimiz var, iftar yapacağız.
Evet.
Eğleneceğiz azıcık, değil mi?
Görüşmek üzere, yarın bit pazarındayız.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.